Ertesi gün gibi kızım diyor, girdim içine girdim. Hadi be dedim.
İçine girdim. İçine girdim abi, akvaryuma girdim. Yani ben girdim.
En korktuğu şey biliyorsun, ben ne yapacağım bu sefer? Bungee jumping falan yapmam lazım.
Sen, ben köpek balıklarının, evet
Ben hayatta.
Oo, o çok güzel
öyle bir şey olabilir.
Abi işte korktuğum şey o mesela benim.
bir şey işte. Ben parasailing yapıyorum.
Daha korkunç bir şey yapabilirsin.
Muhteşem.
Anlamadım.
Ben sana söyleyeceğim, izleyelim V T'yi, ben söyleyeceğim. Ne yapacağını söyleyeceğim.
Yanardağın üstünden falan olabilir öyle bungee jumping.
Bak, bana bak bana.
Hayvanat bahçesinde maymun saldırısına uğrayan Alişan bu kez de dev vatoz balığının gazabına uğradı.
Bunu kirvesi... Ay Allah! Ay Allah! Lan vatoz geldi! Oğlum vatoz geldi!
Stüdyoda davul üstü halay çekmişti. Alişan su altında halay çeken ilk türkücü oldu. Sunucumuz Alişan'ın altmış çeşit balıkla iç içe akvaryuma girdiği anlara birazdan geleceğiz. Ama önce oğlu Burak Tektaş'la akvaryumu gezdiği renkli anlara bir bakalım. Alişan geçtiğimiz haftalarda hayvanat bahçesini gezmişti. Şimdi de akvaryumu gezdi. Karada ve havada yaşayan canlılardan sonra deniz canlıları var sırada.
Bak geliyor, bak geliyor. Geliyor, geliyor. Elini ver, elini ver. Gördün mü? Ne bu? Bu da mı köpek balığı? Evet, zebra köpek balığı. Abi, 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 abi.
Köpek balıkları havuzda yüzerken Alişan'ın sevimli oğlu Burak'ın da keyfi oldukça yerinde. Baksanıza nasıl da koşturuyor çığlık çığlığa oradan oraya.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Alişan ve oğlu Burak Tektaş akvaryumu gezmeye devam ediyor. Köpek balıklarının ardından daha sakin balıklar var sırada.
Gel kuzum. Dur şimdi burada, şimdi burada babacığım. Hadi git tamam. Yavaş. Delirdi.
Burak Tektaş'ı tutabilene aşk olsun. Envai çeşit rengarenk balıkları bir arada görünce yerinde duramıyor.
Bırak bak, bırak bak. Bak. Yavaş.
Ve işte beklenen an. Alişan havuza giriyor ama havuza girmeden önce eşi Buse Hanım'ı arayıp helalleşmeyi ihmal etmiyor. Öyle ya, Allah korusun dünyanın bin bir çeşit hali var değil mi ama?
Aşkım. Havuza giriyorum. Bak. Seni seviyorum. Köpek balıklarıyla boğuşacağım. Oğlum aşağıda.
Alişan balık adam kıyafetlerini giyip giriyor havuza.
Başlıksız ben giremem. Kafama kafama bir şey geldiği zaman ölürüm yani. Çok sıktı. <laughs> Bayağı soğuk. İçerisi de mi soğuk? Ay buz buz.
Ve Alişan akvaryumun içinde. Dışarıda kendisini seyreden minik oğluna el sallıyor. Biz de dışarıdan çekim yapmaya devam ediyoruz.
Alişan normalde köpekten bile çekiniyor. Şimdi köpek balıklarının arasında nasıl da rahat, hayret valla. Halbuki akvaryuma girmeden önce epey stresliydi Alişan.
Aşağıdan bizi görecek mi herkes?
Tabii herkes görecek.
Ay.
Yani içeriden, tünelden herkes görüyor.
Balıklar gelmiyor değil mi? Yanımıza gelmiyor.
Çok fazla gelmiyorlar. Yani aşağıda sizin durumunuza bağlı olarak gelirse de yanımızdan geçiyor.
Köpek balığı.
Alişan akvaryum zemininde yürüyor şimdi de. Bir yandan da yanındaki uzmana her şey yolunda diyor işaret yoluyla. Alişan ve oğlu Burak'ın bakıştığı anları da unutmamak gerek. İşte o sevimli anlar. Alişan hazır su altına inince akvaryumda halay çekmeyi de ihmal etmiyor. Stüdyomuzda davul üstü halay da çekmişti. Şimdi de su altında halay çekiyor.
Bir şey söyleyeceğim, suyun altında halay çeken ilk türkücüsün, farkında mısın?
Nasıl alacak?
Alişan tam havuzdan çıkacak, peşinden vatoz balığı gelmesin mi? İşte ünlü türkücünün o panik anları.
Lan vatoz geldi. Yok bize. Oğlum vatoz geldi. Oğlum çok büyük ya. Al al götür götür. Git git git.
Ünlü türkücü hayvanat bahçesinde maymunların saldırısına uğramıştı. Bu kez de vatoz balıklarının gazabına uğruyor.
Bunu kirve... Ay Allah! Ay Allah! Lan vatoz geldi. Yok bize. Oğlum vatoz geldi.
Tüm bu yaşananları şimdi de uzmanın sualtı kamerası açısından izleyelim. İşte akvaryum balıkları arasında Alişan. Bir ara balıklar etrafını çevirince ünlü türkücü bu kez de su altında bakın nasıl panik yaşıyor.
Bak, muhteşem bir deneyim. Herkes yapsın. Bu arada herkese zaten yaptırıyorlar bunu.
Hı hı, oldu.
Muhteşem bir deneyim ama o vatoz var ya böyle geliyor üstüme böyle.
Wow.
Böyle böyle geliyor.
Adam peki ne yaptı, böyle sola mı çekildi? Ne anlat orayı.
Dalgıç dedi ki bana, benle dalan. Dedi ki abi dedi merak etme, o gelince dedi ben şöyle yapacağım, o sola gidiyor.
Hı hı.
Böyle yaparsam sağa gidiyor. Böyle böyle geliyor geliyor. Ben hemen adamın elini sıkıyorum, böyle yapıyor. Vatoz böyle yapıyor.
<laughs>
<laughs> Direkt sola.
Değil mi ya, nasıl olabilir böyle bir şey?
Abi çok fenalar ya.
Ama sendeki büyük cesaret yani.
Dalarım. Bir gün paraşütle atlayalım.
Atlayalım.
Aa,
Ersay,
Gel.
ikiniz
Ben,
paraşütle atlayalım.
atlayın.
bana okey.
Vallahi mı?
Vasiyetlerinizi alayım sonra.
Vallahi okey.
Hazırlayın bize paraşütle atlayalım.
Ben ben ben, ben parasailing yapıyorum zaten.
Eskişehir'den atlayayım, Star'ın binasına konayım, oradan canlı yayına geleyim başlayalım.
Sevil, bu artık gerçekten <laughs> bir şey diyemiyorum.
Önümüzdeki yaz kaçta parasailingle başlayayım, ben sana göstereyim.
Yaza, yaza kadar bekleyemem. Kışın atlayacağım.
Hemen gidelim.
Yaz bitmedi ki ya.
Acelesi de var yalnız.
Kışın atlayacağım.
Kışın paraşütle.
Kışın. Şimdi atlarım.
<laughs> Çok iddialı.
Şarkı alalım, şarkı.
Evet.
Tu- Tuğçe bize iki tane şöyle şarkı bağlayacak.
Kar yağarken.
Birlikte okuyalım ama.
Tamam, ben de sana eşlik ederim.
Birlikte yapalım yani.
Haydi bakalım.
Ne yapacağız? Kahverengi gözlerin bir fincan kahve olsam.
Sevemedim kara gözlüm yapalım.
Sevemedim kara gözlü.